Özellikle Türkiye'de enflasyon oranının çok yükselmesiyle ve yine özellikle sosyal medyada dolaşan bazı karşılaştırma görselleri var. Bunlardan biri ve çok fazla öne çıkan, çok fazla paylaşılan ve çok da hatalı olan bir tanesi birim paralar ile karşılaştırmak. Yani mesela bir şey Almanya'da 3 euro, Türkiye'de 10 TL. Yani orada 3 birimken burada 10 birim. Bura oranın 3.3 katı kadar pahalı buradaki mal gibi. Açıkça aslında yani üzerine azıcık düşünüldüğünde çok hatalı olduğu bulunabilecek bir sistem kullanılıyor. Ve hatta kimi zaman buna çok inananlar, çok gönül verenlerin şey yaptığını, başkalarına hani buradan karşılaştırma yapılamayacağını düşünen herhangi insanlara çok kızdığına da denk geldiğimi söyleyebilirim. Yani neden yanlış? Birincisi malum maaşlar farklı. Örneğin burada 5500 lira asgari ücretken bir Avrupa ülkesinde işte sallıyorum 1500 euro asgari ücret var. Dolayısıyla aslında yani 5500 lira ile 1500 euro, o zaman onların aldığı ücret daha mı düşük yani birim para üzerinden değerlendirme yaparsak bunu söylememiz lazım. Ama hatalı olur tabii alım güçlerinin daha düşük olduğunu söylemek. Artı atıyorum bu maaşlar aynı olsaydı burada 5500 lira, orada 5500 euro, maaş alan insan sayıları yani farklı maaş gruplarında farklı gelir seviyelerinde olan insanların toplam nüfusu oranı birbirinden farklı. Bu açıdan da alım gücünü karşılaştırmak için hatalı olurdu. Ya da işte böyle genel ücretlendirmeler üzerinden gitmesek de aynı iş için çalışan, aynı eğitim seviyesinde, aynı niteliklerde insanların şeylerini düşünsek, maaşlarını, saatlik ücretlerini falan düşünsek, yine buralarda farklılıklar var. Örneğin işte yine asgari ücret meselesinden gidersek ABD'de 2 saatlik emekle bir asgari ücretli 24 dolar kazanıyor. Türkiye'de 60 lira kazanıyor. Ama bu emeğin değeriyle ilgili bize bir şey göstermiyor. Bu açıdan bir kere para birimlerinin birbirinden farklı şeyler ifade ettiğinin farkında olmamız lazım. Bunlar evet birbirlerine dönüştürülebilirler hesap birimi olmak açısından, ancak farklı anlamlara geliyorlar. Peki nasıl hesaplayacağız? Çünkü oradaki işte dolar kuru üzerinden TL'ye çevirince falan çok garip sonuçlar çıkıyor. Öyle hesaplamak da mantıksız geliyor. Esas buradaki yöntem şu.
Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla diye bir değer var. Bir de kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılanın satın alma gücü paritesine göre SGAP diye yazılır. Türkçe'de kısaltması. İngilizce kısaltmasında gördüğünüzde PPP diye görülecek. Purchasing Power Parity. Alım gücü karşılaştırması yaparken bu iki şeyi kullanacağız. Veriyi kullanacağız. Şimdi birincisi, genel olarak iki ülkenin alım gücünü, iki ülkedeki insanların ortalama alım gücünü karşılaştıracağımızda şuna bakacağız. Dünya Bankası'nın bir veri seti var. Bunu şöyle yazabilirsiniz Google'a aratmak için. World Bank, DataBank, World Development Indicators. Bunu aşağıya da yazacağım zaten. Şimdi burada karşınıza 4 tane kategori çıkacak. İlk kategori önemli değil. Diğer üçünde farklı seçenekleri seçerek birçok veriye ulaşabilirsiniz. İlkinde Countries yazıyor. İkincisi Series. Üçüncüsü de Years. Yani ülkeler, veri setleri, seriler ve yıllar. Şimdi orada istediğiniz ülkeleri seçin. Altından Series'e geldiğinizde GDP per capita bir onu seçeceğiz. Bir de GDP per capita PPP olan var. İşte o kişi başına düşen gelirin satın alma gücü paritesine göre gösterildiği veri seti. Ne demek satın alma gücü paritesi? O şu demek. İkisinin bir kere birbirinden farklı olduğunu göreceksiniz. Eğer bu iki veriyi açarsanız. Uluslararası olarak farklı ülkelerde bu para birimleri farklı şeyler ifade ettiği için bunları nasıl insanların alım gücünü karşılaştırabiliriz diye düşünüp ortaya yeni bir yöntem atıyorlar. O da şu. ABD'yi baz alıyoruz burada. ABD'de şu an kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla yaklaşık 70 bin dolar ve bununla ABD'deki 70 bin dolarlık ürün satın alınabiliyor doğal olarak. Şimdi Türkiye'de kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla 9,5 bin dolar. Peki soru şu. Bu maaşla Türkiye'de alınabilecek ürünler ABD'deki ne kadarlık ürün temsil ediyor? Yani orada da göreceksiniz o işte PPP olan da o yazıyor. Satın alma gücü paritesine göre hesaplanan da 30.472 dolarlık ABD'de ürün almaya tekabül ediyor bu. Bu şu demek değil, siz şu anki maaşınızla gidip alamaz. Şu anki paranızla gidip 9500 dolarlık alabilirsiniz. Ancak oradaki malların Türkiye'deki muadilleri, Türkiye'de aynısını siz satın alacak olsaydınız mevcut maaşınızla, demek ki siz 3 tane alabilirken ABD'deki 7 tane alabilecekti aynı maldan. Bu anlama geliyor.
Yani kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılamız 7 kat arasında 7 kat fark var. Ama satın alma gücü paritesine göre hesapladığımızda 2,5 kat fark var. Çünkü Türkiye'deki ürünler doğal olarak daha ucuzlar. Yani maaşlar daha düşükse ürünler de daha ucuz ve buradan yeni bir oran çıkarmış oluyoruz aslında. O yüzden iki ülkeyi karşılaştırırken genel olarak alım güçleri arasındaki farkı buradan hesaplayacağız. Burada ne görüyoruz? ABD'nin 7 birimlik alım gücü ne karşılık? Türkiye'de yaşayan vatandaşların 3 birimlik alım gücü olduğunu görüyoruz genel olarak. Peki tek tek ürünler bazında bunu hesaplamak istesek, ne pahalı ne ucuz diye düşünsek nasıl hesaplayacağız? Orada da şöyle bir formül var. Aslında bu formülü basit bir mantıkla çıkartabiliriz. Şunu yapacağız. Bir ürün, örneğin ekmek. Ekmeğin fiyatı ABD'de 2,5 dolar bir somon ekmek. Türkiye'de de 4 lira. Ortalama sayılar bunlar. Şöyle yapacağız. 70 bini yuvarlak hesap yapmak için söylüyorum. Yani ABD'deki insanların gayri safi yurt içi hasılasını burada satın alma gücü paritesine göre olan değil, diğerini kullanıyoruz. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla, nominal değer yani. 70 bini o ürünün dolar cinsinden fiyatına böleceğiz. Yani 70 bin bölü 2,5. Kaç ekmek alındığını bulacağız buradan kısaca. Bölü 10 bini, yani Türkiye'de kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılayı Türkiye'deki fiyata böleceğiz. Ancak bunu yaparken o gayri safi yurt içi hasılayı mevcut kurla çarpmamız lazım. Yani ne yapacağız o zaman? 10.000 çarpı 18 bölü nedir o şey? 4 lira değil mi? Türkiye'de değeri. Bölü 4. Yani ne çıktı aslında? 70.000 bölü 2,5 bölü 10.000 pardon bölü 180.000 bölü 4. Bunu da şey yaparsak aslında 70.000 bölü 180.000 çarpı 4 bölü 2,5 diye yazabiliriz. Bunu da hesapladığımızda 0,62 geliyor. Bu nedir? Aslında bir kesri düşünün. Üstünde şu an şu yazıyor. Biz üstüne pay kısmı için şunu hesapladık. ABD'de kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılayla kaç tane ekmek alınabilir? Bölü Türkiye'de kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılayla kaç tane ekmek alınabilir? Türkiye kısmı payda da ABD kısmı pay kısmında kaldı. Bunu hesapladığımızda 0,62 gibi bir değer geldi. Bu ne demek? Örneğin ekmeğin fiyatı direkt o sayıların katı olarak artsa, yani pay ve paydanın oranı bozulmadan ABD'de bir kişi 62 ekmek alabilirken kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılayla Türkiye'deki 100 ekmek alabilir demek. Dolayısıyla burada ABD'deki ekmeğin 1,5 kat daha pahalı olduğu Daha doğrusu yani %50 daha pahalı olduğu Türkiye'dekine kıyasla söylenebilir. Tabii bu ürün için geçerli. Örneğin aynısını iPhone 13 Pro 128 GB için yapalım. Orada ne? ABD'deki fiyat 1000 dolar. Türkiye'deki 30 bin lira. Şimdi nasıl yapacağız? Yine 70 bin bölü 10 bin çarpı 18 yani 180 bin çarpı Türk lirası cinsinden fiyat yani 30 bin bölü dolar cinsinden fiyat 1000 eşittir 11,66 geldi. Ha bu ne demek? ABD'deki kişi 11 tane hatta yani işte 11,5 tane alabilirken Türkiye'deki alım gücüyle kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla üzerinden bir tane iPhone 13 Pro 128 GB alınabilir demek. Demek ki iPhone açısından işte ABD'deki alım gücü Türkiye'dekinin 11,5 katıymış. İşte ekmek açısından da Türkiye'deki ABD'dekinin 1,5 katıymış falan. Tabii iki tane şey örnek verdik ama bu her zaman aynı seviyedeki ürünler için bu şekilde olmak zorunda değil. Farklı farklı ürünlerde bunlar değişebilirler. Ancak dediğim gibi temel hesaplamayı neyle yapıyoruz? Alım gücüyle ilgili GDP per capita PPP. Bununla yapıyoruz. Purchasing Power Parity. Bunların ikisini birbirine böldüğümüz zaman genel olarak alım gücündeki oransal farklılığı buluyoruz. Diğer hesabı tek tek ürünler üzerinden hesaplayacaksak nasıl yapıyoruz? Bu bahsettiğim şekilde GDP per capita orada öyle göreceksiniz. Yani gayri safi yurt içi hasıla, kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla buradan yapacağız. Yanında PPP yazmayanı kullanacağız. Burada da nasıl yapıyorduk? Üste bir şey yazıyoruz. Ülkedeki kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılayı paya bölü payda çarpı kur. Payda da özür dilerim, payda da ne yapıyoruz? O ülkenin, diğer ülkenin şeyi kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası çarpı kur. Burası bir şeyimiz, bir kesir. Bu çarpı işte alttaki ülkedeki onun para cinsinden fiyat bölü üstteki ülkenin para cinsinden fiyat. Bu şekilde yaptığımızda aradaki farkı görmüş olacağız. Yani birinde kaç tane alınırken öbüründe kaç tane alınıyor, bunu görmüş olacağız. Bir sonraki bölümümüzde de bu yıllara göre karşılaştırma, alım gücü karşılaştırmasını nasıl yapabiliriz? Yine Dünya Bankası'nın bu veri seti üzerinden onu konuşacağız. Bu bahsettiğim veri seti isimlerini, orada tıklayacaklarınızın neler olduğunu falan aşağıya yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.